Her gün İstanbul Boğazı'nda yüzlerce balıkçı oltasını denize sallıyor. Ağırlık için takılan kurşunlar da çeşitli nedenlerle kopup deniz dibine kalıyor. Peki ağır metal içeren bu kurşunların denize, balıklara ve insanlara etkisi ne? İstanbul Üniversitesi Balıkçılık ve Su Ürünleri İşleme Teknolojisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Özkan Özden'le konuştuk.
Kurşunuzu denize düşürdünüz.
Evet, evet düşür atarken düştü denize böyle koptu.
Kaç gramdı?
100 gramlık kurşun.
Bugün kaçıncı düşürüşünüz?
Bugün beşinci. Beşinci düşürüşüm.
Oltalar sallanıyor, kopan kurşunlar dipte kalıyor. Sofralara gelen balıklar için risk oluşturuyor.
Tabana indiği zaman halat var, takılıyor. Bastığın zaman da kurşun kopuyor.
Balıkçı kurşunları hem eşsiz boğaz için hem de insan sağlığı için tehlike barındırıyor. Sebebi ise içinde bulunan ağır metaller.
Kurşun doğada salınım gösterdiğinde besin zincirine karışıyor. Yani en düşük yapıdan çözünmeyle birlikte planktonlardan balığa kadar bir geçiş sağlıyor. Bu geçiş en sonunda tabii ki de tüketiciye ulaşacak. Bu da şu an için herhangi bir şekilde böyle bir risk doğrudan olmamakla birlikte ileride olmayacağı anlamına gelmiyor.
Oltaların ucuna ağırlık amacıyla takılan kurşunların ağırlığı 50, 100, 150 hatta 250 grama kadar yükseliyor. Bir balıkçı oltasının denizin dibindeki kayalıklara takılması ya da misinasının kopması gibi nedenlerle gün içerisinde 4 ya da 5 tane kurşunu denizde bırakıyor. Bu da denizin altında bir kurşun çöplüğü demek. Bugün denizde kaç tane kurşun bıraktınız?
3 tane.
Kaç gram?
100 gram. Yapacak bir şey yok çünkü hani herkes kullanıyor kurşunu.
Kaç gramlık kurşun taktınız?
75 gram.
Ki bugün başka kurşun bıraktınız mı denize?
3 tane bıraktım.
Yani 225 gram denizde mi kaldı?
5 gram.
Peki bu balıklar için tehlikeli desek?
Değil.
Profesör Doktor Özkan Özden kurşuna alternatif bulunması gerektiğini vurguladı.
Kurşun toplayıcısı dediğimiz dalgıçlar var Boğaz'da özellikle. Bunların toplanması üzerine gayret gösteriyorlar. Ama ve lakin büyük bir kayıp içerisinde sadece küçük bir toplama anlamını taşıyor bu. Kurşuna alternatif olabilecek, yani maliyeti de düşük alternatif nasıl diyeyim ağırlık materyalleri üzerine çalışılmasında, geliştirilmesine fayda var diye düşünüyorum.